bir Haziran Pazartesi günü gelinlik, damatlık, abiye giyim üreticileri ve mağazaları tüm Türkiye'de sezona yeniden merhaba dedi. Düğün salonlarının açılış tarihine kadar hazırlıklarını tamamlamak isteyen çiftler de şimdiden gelinlik ve damatlık alışverişine başladı. Sağlıklı bir alışveriş ortamı için tüm önlemleri alan firmalara ve mağazalara yeni sezonla ilgili görüşlerini sorduk.
bir Haziran e, dolayısıyla başladık e, kısa e, çalışmaya. E, imalatlarda yarı personel e, çalıştırıyoruz şu anda.
Zorunlu bir iki ay civarında bir kapanışımız oldu.
Yeni sezona girer gibiyiz şu an.
Tabii heyecanlıyız şu anda.
Bugün itibariyle mağazamızı ve atölyemizi tam kapasite olarak çalıştırmaya başladık.
Tabii şimdi biz ilk e, işimize ara verdiğimiz zaman e, bayağı tedirgindik, endişeliydik.
Firma olarak başlangıcımız güzel oldu.
Artık şu anda e, hareketliliğimiz başladı.
Açıkçası bu kadar hareketli bir başlangıç olacağını tahmin etmiyordum. Çok güzel bir hareket var.
iki bin yirmi sezonu için çok güzel bir başlangıç yaptık.
Allah şükür çok iyi. Yani iki, bir hafta, iki hafta başladık.
Tabii şimdi bu zorlu bir süreçti ama e, hükümetimizin verdiği tarihlerden itibaren, rahatlama düzeyinden itibaren e, güzel bir dönüşler başladı. Bir Haziran'dan itibaren mağazalarımızı açmış bulunmaktayız.
Sezona başlangıcımız iyi olmaya başladı. Yani şu anda da umudumuz da iyi.
bir Haziran'da açtığımda çok e, umutlu değildim işin aslı.
Yeni sezonla ilgili benim çok büyük beklentilerim var aslında.
Sezonumuzu pazartesi günü açtık.
Her şey sosyal mesafe <laughs> kuralları dahilinde iyi olmasını bekliyoruz.
Pazartesi itibariyle belirli siparişler yurt içi yurt dışı almaya başladık.
En güzel tarafı bu dördüncü gün. Bugün de siftahımızı yaptık.
İzmir'in bir Haziran'da açılmasıyla beraber biz de hemen buraya geldik.
Başladık hayırlısıyla.
Müşterilerimiz geliyor, provalarını yapıyoruz.
İmalatımıza start verdik.
Sipariş geldi. Şu anda onları hazırlıyoruz.
Ortalama günlük olarak on on beş adet sipariş geliyor.
Özellikle perakende mağazamızda çok ciddi e, randevuları karşılayamıyoruz bile şu anda.
Bizim müşteriler başka ülkeler e, mesaj gönderiyor ki yeni modellere bana gönderin, biz seçin.
Arap dünyası, Avrupa'daki müşterimiz aramaya başladılar ve herkes şu an çok iyimser.
Bazıları siparişlerini istediklerini söylediler. Biz onları yavaş yavaş yurt içi ve yurt dışı olan bütün müşterilerimize göndermeye başladık.
Yurt dışındaki müşterilerimize de başladığımızın haberlerini verdik. Haberini verdiğimizden beri gerçekten çok ciddi bir talep var.
En kötü günleri geride bıraktık diyebilirim sektörümüz için.
Alışverişlerini bence başlasınlar yapmaya.
Bir an önce gelinliklerin siparişlerini versinler çünkü bir yoğunluk olduklarında çok sıkıntı çekebilirler.
Bir an önce gelinliklerini seçip ve siparişlerini geçmeleri gerekiyor.
Gelinlere söyleyeceğim yani hızlı gelin ve rahat seçin.
Eğer ki düğün tarihi belli olan e, çiftlerimiz var ise hızlı bir şekilde gelip siparişlerini vermesi gerekiyor ki.
Bence bugünden itibaren onlar da startı versinler.
Bence bir an önce başlamalı çünkü zaman daraldı.
E, ürünleri yetişmeyebilir.
Şimdiden alışverişlerine başlamalarını tavsiye ediyoruz.
Bizlerin de zamanında e, o ürünleri e, teslim etmemiz gerekir.
Önemli olan bizim işte tarihin konulması, konulduğu andan itibaren bizde iş başlar.
Bu süreçte e, tam net bir tarih verilmediği için e, Temmuz ayına, Ağustos ayına, Eylül ayına ertelemeler oldu.
Önümüzü göremiyoruz aslında. Tam net ne zaman açılacağı belli değil.
Düğün tarihlerinin belirlenmesiyle birlikte insanlar biraz daha böyle rahat rahat böyle alışverişlerini yapacaklar. Evet, düğünler, dernekler bizim her sene olduğu gibi bu sene de olacak.
Düğünlerin başlamasıyla ilgili resmi açıklama yaptığı anda ben tamamen her şeyin normale döneceğini ve ciddi bir tempo kazanacağımızı düşünüyorum.
Türkiye bu konuda daha başarılı gibi görünüyor. Çünkü ben İtalya'da da müşterilerim var. Onlar şu an sadece sağlıkla ilgili şeyler düşünüyorlar. Daha hala mağazasını açmayan müşterilerim var.
Düğün salonlarının açılma tarihinin belli olmasıyla birlikte işlerimiz tekrar eski düzenine girer.
Temmuz başında Türkiye dünya konjonktüründe çok farklı bir noktada olacak.
Biz bunun üstesinden de geleceğimize inanıyorum. Biz daha iyi görüyorum Türkiye'yi.
Eğer dikkat edersek herhalde bu şeyi yavaş yavaş aşarız diye düşünüyorum ama tabii ki hepimize çok dikkat lazım. Bütün insanlara lazım.
Yeni şeyleri sunabilme imkanları bundan sonra daha çok ön plana çıkacaktır.
İnşallah işte iyi olursa bu yaraları en kısa zamanda sararız.
Umudumuz var. Her geçen gün biraz daha umudumuz arttı.
Pozitif düşünüyoruz.